iki üç tane güzel oyun var abi.
Aklında fiyat var mı bunlar için?
Ben abi aklımda dört buçuk bin lira gibi bir rakam düşünüyorum.
dört bin beş yüz lira.
Süper Slim.
PlayStation üç Süper Slim. üç tane kolumuz var.
Kollar hepsi çakma bu arada, onları söyleyeyim.
Sorun yok.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum.
Bu orijinal. Bu çakma çakma. Ee, Blur'um var orada değerli oyunlardan.
Last of Us'ım da var abi, kutusu yok. Evet, bunu
Bir de orada God of War üçüm var. God of War üç ile Blur bence burada güzel oyunlar. dört buçuk. Yok, dört buçuk teklif etmem ben. Ben sana bunlar için bir iki buçuk teklif etsem ne yaparsın? Şok.
Şok abi.
<laughs> Estağfurullah yok.
Ya zaten eski bir makine abi. Çok şey.
Ama bu arada piyasaya satsam beşe kadar gider.
Evet evet doğru baktın.
Sahibinden altı beşe kadar gider.
Ama benim o kadar şeyim yok, zamanım yok ya.
Evet, aynen. Peki sen fiyatı düşünürken ben şuradan birkaç oyunda bakayım, olur mu?
Tabii abi bakabilirsin bakabilirsin.
Süper. Hmm, bu güzeldir.
Vereyim ben de.
İnşallah çiziksizdir.
Çiziksiz abi bak.
Bakalım. Hadi. Bana temiz gibi geldi. Sildikten sonra belli olur. Sen bu arada teklif yapabilirsin bir tane daha. Tabii ama dört dört buçuk çok yüksek fiyatlar. Bilgin olsun.
üç bin yapalım abi, ikimiz de <laughs> mutlu ayrılalım.
üç bin.
Aynen abi, ikimiz de mutlu ayrılalım.
Bir de makineye bakayım. Ondan sonra üçüne okey diyeceğim.
Kabloları yok abi.
Anlaştık mı? İç açılmış makine.
İlk aldığım günden beri zaten ilk çıktığı gün almıştım. Öyle söyleyeyim.
üç okey. Deniyorum, test ediyorum. üç bine anlaştık.
Hiç sıkıntı yok.
Okey, tamam, süper.